Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Minecraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, yine Survival oynuyoruz. Minecraft'ta anca beş bölüm çekeceğim Minecraft'ta. O yüzden hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ge- geçen videoda Mert'le çekmiştim. Bu videoda Mert yok. Ama yok. Değişik şeyler söylemişti. Neyse, bu videoda like gelmesini unutmayın arkadaşlar. Ee, Survival'da Project map'inde oynayacağız arkadaşlar. Ee, bizim karakterimiz bu. Ee, oyun İngilizceydi. Tekrar bunları söyleyeyim. Hemen başlamadan önce e, abone olun. Abone olmayanlar abone olsun. Lütfen. Ee, bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bugün Survival'da evimiz var. Yine dolaşacağız evimizde, uyuyacağız. Yemek yiyeceğiz. Bu akşam zombileri öldüreceğiz arkadaşlar. O yüzden video tam on beş dakika sürecek. O yüzden hemen play diyorum. Ve Project map'ine tıklıyorum. Arkadaşlar e, world'umuz yükleniyor. Yüklendi. Akşammış. Arkadaşlar şansımıza. Birazcık oyunun sesini açayım. Tamam. Bir uyuyayım arkadaşlar. O karanlıkta bir şey görmem imkansız. Uyuyorum. Uyandığım sabah hemen bir bak değiş buraya gideyim. Kahvaltımı edeyim. Çıktım. Şimdi ise çıktım. Birazdan yemeğimi yiyeceğim. Bulmam lazım benim de ya. Yemeğim yok. Ee, burada dün mahsur kalmıştım akşam. Sonra çıkmıştım. Perşembe günü.
Yemek horoz. Alayım. Ve öldüreyim onu çünkü bana yemek lazım. Teşekkür ederim. Şimdi de alayım mı? Heh, et çıktı. Kah- Kahvaltımızı yiyelim. Zehirlendim. Bu ne ya? Zehirlendim ya. Koyun öldüreceğim ben. Koyun gel buraya. Senin etini yiyeyim ben. Onun etinden de mi zehirleniyorum? Oh. Nasıl bir şeyse bu artık. Hemen kılıcımızı alalım. Bu sesin nereden geleceğini bulmaya çalışıyorum. Abi bu evde de chest var ama chest'in içinde de şey yok ya. Yemek. Olsa çok iyi olacak da yok. Yine hemen düştüm. Arkadaşlar ah. Ağzını kırayım ya. Hay. Eh. İnek eti, evet. İnek eti güzel olur. Bir çatışma benim iskelet. Benim evimin tek yedi. Tek attım, tek yedi.
Chestplate bulmam gerek yok. Tek at. Benim koşusuna bak abi. Hem yiyelim. Abi doldurmuyor ya. Yok böyle bir şey. E şimdi arkadaşlar koyayım. Yemek yok ya. Öyle bir şey sipariş edelim. Buranın çalışanı benim, doğru ya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin buyurun buyurun. Buyurun alın. Tamam. Akşam olana kadar buradayız. Tamam, çalıştık, yeter bu kadar. Annemin sesi duyuluyor. O yüzden çok özür diliyorum. Bağırarak konuştuğu için çok çok özür diliyorum. Ee, şimdi birazcık dışarıya çıkalım arkadaşlar. on üç tane derim oldu. Birazcık dışarıya çıkacağım. Zıplaya zıplaya gideceğim arkadaşlar ya. Ne yapabilirim? Hı?
Burası neresi ya? Merdiven gibi yapmışlar. Hadi birazcık televizyon seyredelim. Tamam, yeter bu kadar. Televizyon seyrettiğim. Aa, futbol sahası. Futbol sahasına gideceğim. Futbol sahası nerede? Parkur. Hayır. Burası neresi? Kulübeye gidelim. Kulübede de bayağı bir chestler varmış. Oh, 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 oh. Yemek, yemek, yemek. Al, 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 al. At, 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 at. Yemek, yemek. Bayağı bir yemek var ya. Neresi, neresi lan? Yedek. Alalım. Olta alalım. Balık tutalım. Havuzda balık tutacağım. Ya da şelale. Aha, balık olacak yer burasıdır arkadaşlar. Akşam balığı.
Balık tutmayı bekliyorum. Attım arkadaşlar oltayı. Bekliyorum, neyse. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Bunları boş ver. Yemeğimiz fullendi ya. O iyi oldu. Ne var? Hiçbir şey yok. Ya şimdi ben ev e, yakınken burada uyuyayım. Aa. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like gelmesini ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, görüşmek üzere.